Kemah'ta taşlar konuşur, rüzgar tarih fısıldar. Bir sancak şehri Kemah. Yüzyıllara direnen Kemah Kalesi, sarp kayalıkların üzerinde hala dimdik. Evliya Çelebi'nin satırlarında övgüyle anılan, tünelleri, surları ve sırrıyla yaşayan bir abide. Sultan Melik Türbesi, Mengücek Beyliği'nden kalma, zamanın beden bulmuş hali. Gülabi Bey Camii, Behramşah Türbesi, taş sokaklar ve geleneksel evler. Her biri geçmişin bir yankısı. Doğada bir nefes almak isteyenlere, gökyüzüne uzanan adımlar, Karasu kıyısında duru bir huzur, Soğuk Sular Şelalesi'nde serin bir düş. Kemah sadece bir ilçe değil, vakti yavaşlatan, insanı derinleştiren bir yerdir. Erzincan'ın kalbinde zamana meydan okuyan bir hatıra. Yaz gelir, Erzincan'a gidilir.